Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yaptığımızdan çok ne yapacağımızla ilgili bir video çekeceğiz. O arada da ben şöyle budamını bitirmiş olduğumuz fıstıklarımızı son bir gözden geçiriyorum. Gözden kaçan küçük ufak dallar var mı diye. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi birinci denememizi <clears throat> hemen hemen yaptık sayılır Antep fıstığında. UCB 1 ile merengici kıyaslayacaktık. Onun işte çizimini yaptık. Önceki videolarımızı izlemişsinizdir. Çukurlarını eştik. Çukurların zibillerini, hayvan gübrelerini dağıttık. Bir tek şey kaldı arkadaşlar. Dikmemiz kaldı. Onu da dediğim gibi Mart sonu gibi havaların şöyle biraz daha ısınmasını bekliyorum. Onun dikimini de o zaman yapacağız. Onu bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Artık yolun sonuna geldik. Bundan sonra sadece nasıl bir gelişim sağlayacağı konusunda videolar çekeceğiz. Şimdi bugünkü arkadaşlar, yani bugünkü derken bundan sonraki denememiz Antep fıstığında havai köklendirme ile ilgili olacak. Havai köklendirme nedir arkadaşlar? Hemen ondan da size kısaca bahsedeyim. Dalında bitki çoğaltma tekniği. Nasıl bir teknik bu? Atıyorum şuradan havai köklendirmenizi yapıyorsunuz. Merak eden arkadaşlar varsa internette birçok videoları var. Oradan izleyebilir nasıl bir uygulama olduğunu havai köklendirmenin. Dalında bitki çoğaltacağız. Ki Antep fıstığı biraz nazlı bir ağaç. Bakalım olacak mı? Ben bayağı bir araştırma yaptım. İlgili hiçbir şey bulamadım yayın. İşte artık sizin de denediğiniz, bunu daha önce denediniz mi? Ya da deneyen yakınlarınız oldu mu? Bilginiz var mı? Varsa bize yorumlardan bahsederseniz arkadaşlar, biz de boşuna zaman kaybetmemiş oluruz. Ki neticede Antep fıstığı da bir bitki. Ben olacağını düşünüyorum. Deneyeceğiz hep beraber. Şimdi bunun olursa arkadaşlar, güzel bir köklenme sağlarsa bu ne anlama geliyor? Hemen ondan da size bahsedeyim. Ağacınıza hiçbir zarar vermeden arkadaşlar yüzlerce köklenmiş, kök yapısı güzel fidanlar elde etmeniz anlamına geliyor. Ki büyük ihtimalle aşı da istemeyecek. Aşısı da direkt buradan daldan köklendireceğimiz için yapısı da bozulmadan yine bize Aynı fıstığı verecektir diye düşünüyorum. Şimdi tohumdan ekilen fıstıkları aşı istiyor arkadaşlar. Onun da sebebi tohumda aynı anacı verme olasılığı %20'dir. Ki Antep fıstığında o oran daha da düşük. O da belki de %1 ya da 2'dir en fazla. Şimdi onun dışında dediğim gibi biz bunu direkt dalında köklendireceğiz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Daha önce deneyen ya da deneyen birini duyan olup olmadığını bilen arkadaşlar varsa içinizde bizlere bir şekilde yorum yoluyla ya da telefonla arayıp söyleyebilirler ki yoksa da bile hani denemek isteyen olursa izleyen arkadaşlarımızın içinde. Çünkü basit bir işlem arkadaşlar, öyle zorluğu yok. Zor bir işlem değil. Beraber bu işi yapabiliriz. O kendi bahçesinde, ben kendi bahçemde deneyip bilgi alışverişinde bulunabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar, olursa böyle para vermeden, ağacınıza hiçbir zarar vermeden yüzlerce köklü, çok güzel kök yapısına sahip fidanlar, şitiller elde edebilirsiniz. Edebiliriz daha doğrusu. Çoktan beri bu benim kafamı karıştıran bir, kurcalayan bir konuydu. İşte onu dediğim gibi epey de bir araştırma yaptım. Herhangi bir bulguya rastlamadım. Deneyen olmamış, yani olmuşsa da internet ortamına düşmemiş. Artık biz bunu deneyeceğiz bir şekilde. Bu <laughs> fidancıların, fidan satan arkadaşların da işine yaramayacaktır arkadaşlar eğer olursa. Dediğim gibi şurada kendi arazinizde bir yılda yüzlerce köklenmiş çok güzel, istediğiniz kalınlıkta, istediğiniz boyda fidanlar elde edebilmeniz anlamına geliyor. Artı dediğim gibi aşı da istemeyecektir. Aynı yapıyı bozmadan ağaçtan, daldan direkt daldan köklendirdiğimiz için aşı da istemeyecektir. O açıdan da çok iyi olacak. Fıstığı arkadaşlar, bazı arkadaşlar bahçelerinde hobi amaçlı böyle 3-5 ağaç yapmak istiyorlar. Onlara da iyi bir şey olacaktır. Böyle aşıdan falan uğraşmadan güzel bir deney olacaktır. Onun için arkadaşlar dediğim gibi deneyen birinden duyan varsa bana bir şekilde ulaşsın arkadaşlar. Ki boşuna enerjimizi harcamayalım biz de. Olmayacak duaya amin demeyelim. Ki ben yine denerim yani onu bir şekilde, artık aklıma geldi. Kaçarı göçeri kalmadı. Onu bir şekilde deneyeceğim. İster olsun ister olmasın. Kaybedecek bir şeyimiz yok. Sadece bir yarım saat bir zaman ayıracağız. Dediğim gibi arkadaşlar, Varsa duyan bilen ya da benimle bu çalışmayı yapmak isteyen arkadaşlar bana ulaşsınlar. Deneyelim, denemeden zarar gelmez. Her şeyi deneyerek öğreniliyor, bir şekilde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Farklı deneylerimizden haberdar olmak için arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Yani orada da biz kendi hatamızı görürüz, eksiklerimizi görürüz. Daha iyi olur bizim için. Tepkinin her türlüsü iyidir arkadaşlar. Seviyeli olduğu müddetçe iyidir. Dediğim gibi deneyeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ha, şunu da belirteyim. Havai köklendirmenin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için böyle videonun bir köşesine köklenmiş halini, böyle farklı bir ağacın köklenmiş halini yerleştireceğim. İncir, ceviz, erik, badem, kayısı, elma, armut, bu tür ağaçlarda çok güzel sonuçlar alıyorlar. İşte biz de artık Antep fıstığını deneyeceğiz. Olursa bu da bizim eserimiz olur. İnşallah Allah'ın izniyle. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.